Mor yemiş mi bu? Buranın mor yemişleri de bir tuhaf.
Bozuk ne bu?
Bilmem. Şuranın, şu dağ, şurasını sanki elle işlemişler. Seneler önce acaba bu Salihli'nin dağlarında kim yaşadı? Bak şurasına.
Valla ben çok seviyorum burayı.
Vallahi ben de çok seviyorum. Burada hiç hasta olmuyorum ben. Ne şekerim çıkıyor. <laughs> Ay hele şu dere akmaya başlarsa nasıl yankı yapıyor bak. Bak bak bak. Özellikle o kayanın arasını örmüşler sanki. Değil mi Necla abla?
Örmüşler onu.
Baksana sanki o nasıl öyle oluşmuş yani.
Öyle olmaz. Tabii örmüşler onu.
Bu kayanın üstünde arasında böyle bir damar var yani. Allah Allah. Burada da incir ağacı var.
Ama hiç yok başka.
Onda yok mu? Nar da var orada bak. O narlar nasıl? Bu dere bir akmaya başladı mı harika oluyor. O zaman da çekeceğim bol bol. Orada incir ağacı bir tane daha var. Bakarız değil mi? Aa burası yıkılmış. Bu kadar değildi. Çok güzel dere akmaya başladığı zaman harika oluyor burası. Bozdağ'ın eteklerindeyiz. <laughs> Değil mi? Süper süper. Evet. Burada da nar ağacı var. Yol kenarları hep meyve ağacı dolu. Bir de şu ceviz ağacına bakacağız. Bunda var galiba. Sanki var gibi geldi. Gözüm seçmiyor ama. Var var. Değil değil. Yol burası. Bilmiyorum vallahi. Ay ağaçların güzelliğine bak. Rengarenk. Sonbahar geliyor artık. Hepsinin ayrı bir güzelliği var her mevsim. Tamam.